Arkadaşlar herkese geçmiş olsun. Umarım ses vardır. İnternet de gitti zaten. Evet, 19.53'te merkez üstü, yani bende Sındırgı olarak çıkıyor. 5.9 6.0 gibi gözüküyor. Bir deprem oldu. Beklenmeyeni beklemek gerek diyordum bazen ama bir gariplik vardı. Gelmiş geçmiş olsun herkese. O da deprem oldu ama merkez üstü neresi bilmiyorum. Arkadaşlar Balıkesir Sındırgı. Merkez üstü Balıkesir Sındırgı Bigadiç arası bir yer gözüküyor ama Sındırgı'ya daha yakın. Geçen de bahsetmiştim işte Gelenbe fayı, Akhisar tarafı. Orada bir gariplik vardı. 6.0, 5.9, işte 6.0 olarak çıkıyordu. Yani şu an Kandilli çöktü. Şu an AFAD yok. Zaten şu an veri alabileceğimiz bir yerde yok. Benim veriler üzerinden konuşuyorum. 5.9 6.0 olarak çıkıyor. Kocaeli dahil birçok yer hissetti. Öncelikle herkes gelmiş geçmiş olsun herkese. Şimdi veriler geldikçe zaten burada canlı yayında elimden geldiği kadar sizleri bilgilendireceğim. Evet, 6.0. Sakarya'da çok hissedildi. Mudanya 6.2 veri. Earthquake. Doğrudur. Manisa sallandı. Aydın daha da hissedildi. Yani Aydın, İzmir, Uşak, zaten Balıkesir hissetti. Birçok yer. Kütahya, Yalova, Kocaeli, Çanakkale birçok yer hissetti. Evet, sistem gitmiş durumda. 6.0 olarak bende 5.9 6.0 olarak, yani ben 6.2 ilk verdi, evet gördüm MSC'nin. Benim verilerde 5.9 6.0 olarak çıkıyor. Daha önce de hani böyle anı anına canlı yayınlarda denk geliyordu. Ben de bir taraftan evet Sındırgı olarak verdi şu an Kocaeli'de. Pardon. Kandilli Rasathanesi'nin şu an otomatik çözümlemesi de deprem 6.1 Sındırgı olarak verdi. Tam deprem epicenter noktası durumda hemfikiriz.
Akhisar çok salladı. Ya mutlaka artçıları gelecektir. Bunu da söyleyeyim. 6.1 ya da 6.0'lık bir depremin en azından 5.5, 5.4'e kadar bir artçısı da gelebilir. Bilginiz olsun. Şu an bölgeden hani bilmiyorum. Gazeteci arkadaşlarla da bir taraftan haberleşiyorum. Bölgesel olarak umarım hani bir yıkım yoktur. Tek temennimiz bu. Ama biliyorsunuz Ayvacık depremlerinde 5.5 depremlerde bile köydeki evler hasar almıştı. İzmir'de elektrik enerjisi düştü, sonra deprem oldu. Evet, Kandilli 6.1 yazmış. Bursa çok sallandı. Çınarcık bayağı sallandı. Hocam 3.8'lik deprem öncü müydü? Yani 3.8 geldi, 3.7 geldi oradan. Peş peşe geldi. Dursun Bey, Kütahya, Bigadiç Sındırgı tarafı benim için hani dikkat edilmesi gereken, hatta en son canlı yayında beklenmeyeni beklemek diye bir söz etmiştim. Dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü çok sessizdi, yalan yok. Bir anda geldi. Eskişehir çok sallandı. Kısa ama sertte Çanakkale hissettim demişler. Kocaeli Kumcağız'ı hissettim. Kandıra'da bile hissedilmiş. Vardır yıkım. Uşak yıkılacak sandık. Doğrudur. Direkt Uşak'taki arkadaşım aradı beni. Ben açıkçası hissetmedim ama eşim hissetmiş. Afyon bile sallandı. Manisa enerji düştü. Sonra sallanmaya başladı ve uzun sürdü. Doğrudur. Neden uzun sürdü? Şimdi bunların hepsine bakacağız. Sıcağı sıcağına en azından hani Kandilli'ye, AFAD'a giremediğiniz için şu an hani sizleri ben değerlendirme muhabbetini alayım. Bilgilendireyim istedim. Herkese gelmiş geçmiş olsun. Ben de episentr noktası Sındırgı olarak çıkıyordu. 5.9 6.0 gibi duruyordu ama Kandilli 6.1 verdi ilk çözümlemesini. Bakalım neler gelecek. Alakır Sındırgı Balıkesir demiş. Kandilli Rasathanesi. Yüzey kırığına altı, yani yüzey sallantısına MV cinsinden 6.1 demiş ki bizim için önemli olan o. Hemen çözümlemeyi de yapmışlar zaten, revize etmişler. 19.53'te Balıkesir Sındırgı merkezli bir deprem oldu. Devamı gelir mi? Artçısı mutlaka gelecektir. Bu benim düşüncem tabii ki. Bölgede inşallah yıkım yoktur. Kimsede bir şey yoktur. Ama hani hasarlı masarlı bir ev varsa da şu an girmeyin arkadaşlar. Gönen çok sallandı. Şimdi ben hani sıcağı sıcağına bir bilgi vereyim dedim. En azından depremin episentr noktası adına, büyüklüğü adına. Silivri fena sallandı. Bolu'da avizeler sallandı. Evet. Gelmiş geçmiş olsun. Kusura bakmayın. Ben bir aradan da haber almaya çalışıyorum bölgeden. Bölgede olan arkadaş var mı şu an? En azından yazarlarsa Balıkesir, Bigadiç Sındırgı tarafında.
AFAD da 6.1 verdi Sındırgı olarak. Balıkesir Çayırhisar. Şimdi TV'de hasar gözükmüyor diyorlar hocam. İnşallah yoktur. Tek temennim bu. Yani bizim zaten yıkım eşiği 6.4'ün üstüne çıktığında normalde oluyor ülkede. Ama hani köy yerleşim yerlerinde eski binalar olduğu için hani 5.5'luk 6'lık deprem bile evlere ister istemez hasar verir. Kandıra sallandı demişler. 4 katlı bina yıkılmış. Şimdi ben hani teyitli olmayan şeyleri burada okumak da istemiyorum. Bursa çok salladı. 6.0 olarak doğruladı. Doğrudur. Hani ben de çıkan değer 5.9 6.0'dı. Evet, şu an bir deprem daha geldi. 4.3 olarak veriyor şu an. Evet, bir deprem daha oldu bölgede 4.3. Arkadaşlar 5.2 5.3'e kadar kısacası bölgeden deprem gelir. Bilginiz olsun. 3.7 4.3 ardından geldi şimdi. Ben faya ve kırılmaya bakayım. Ondan sonra bir daha yayın yapacağım. Bana en azından ne olur yanlış anlamayın. Bir saat daha izin verin. Çünkü sıcağı sıcağına bir şey demek sadece burada medya maymunluğu yapmak gibi bir şey olur. Verilere bakayım. 4.4 olarak revize edildi.
Earthquake magnitude 4.6 Western Turkey.
4.6 artçılar geliyor şu an. Evet, 4.6 verdi. 4.4 verdi. Peş sıra şu an artçılar başladı. Bunlar gayet normal. Ana şokun üzerinde böyle artçılar devam edecektir. Bu yüzden hasarlı binalar varsa ne olur uzak durun. Bölgedeki etkileri dinleyin arkadaşlar. İstanbul çok kötüydü. Haberlerde yıkılan bina var deniyor demişler. Bina yıkılmış. Bir daha olur mu, evlere girelim mi? Bakın özellikle Bigadiç ve Sındırgı bölgesi başta olmak üzere Bursa için diyorum. 6.1 büyüklüğündeki bir deprem 5.2, 5.3 belki 5.5'a kadar artçı üretebilir arkadaşlar. Eviniz hasarlıysa korkuyorsanız içeri girmeyin. Kocaeli'de işte girelim mi, İstanbul'da çıkalım mı muhabbeti yok. Özellikle o bölgeyi söylüyorum ben size. Hani Kocaeli'dekinin korkuyorsa dışarıda kalsın, beklesin. Yalova'daki beklesin, dışarıda sorun yok. Ama şu an eve girilmeyecek diye bir durum yok. Evet, gösteriyor bina yıkılmış. Binalar var. Aydın merkezinde şu an TV gösteriyor bina yıkılmış hocam.
Kardeşim bu durum nerelere etki eder? Ben faya bakayım, kırılan alana bakayım. Ondan sonra dediğim gibi ne olur beni yanlış anlamayın. Boş yapmayayım, boş konuşmayayım. Çıkıp en fazla bir saat sonra burada tekrar yayın yapayım, olur mu? Manisa sahili için artçı bekliyor musun? Bigades Sındırgı arasına dikkat edin arkadaşlar. Diyeceklerim bunlardan ibaret. Bir saat sonra en azından 20.15, 21.15'te ya da 21.30'da açarım canlı yayını. Sabaha kadar konuşuruz, sorun değil. En azından verileri alırım. Artçı depremler gelecektir. Ne olur dikkat edin. Hani hasarlı binalara girmeyin. Bölgede hani yetkilileri dinleyin. Ona göre hareket edin. Diyeceklerim bunlar. Ana şok oldu. Öncü mü artçı mı en azından hepimiz gördük. 3.7'lik depremler o bölge iyice sıkıştığını gösteriyordu bize. Kütahya depremlerinden sonra fayı ve üstündeki bütün ivmeleri alayım. Ondan sonra da bir saat sonra görüşürüz.